Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, ait olduğumuz yerdeyiz. Tahtamızın başındayız. Yepyeni bir heyecanla iki bin yirmi üç tayfayı üniversite sınavına çok güzel bir şekilde hazırlamak için planlarımızı, programlarımızı yapıyoruz. Evet, yeni çıkan Sonsuz T Y T kitabımızı tanıtacağız. Bu yıl neler yapacağımızı anlatacağız. Bir sürü sorular geldi. Gelen soruları şuraya not aldım. Neleri cevaplayacağız bu videoda? Hocam, kimler kullanacak Sonsuz T Y T kitabını? Ne zaman bitecek? Hangi seviye? Günde kaç video olacak? Eski videolar ne olacak? Mezunlar bundan faydalanabilir mi? İşte kitap içeriği nasıl? Kitap içeriğini birazdan göstereceğim arkadaşlar. İşte biz bu çalışmaları yaparken diğer dersleri de eş zamanlı olarak götürebilecek miyiz? İşte ödevlendirme yapacağım biliyorsunuz. Ödevlendirmeler nasıl olacak onlar? Hocam işte bu kampa ben sonradan başlasam ne olur? Şimdi tek tek bunların cevaplarını vereceğim. Ama önce niye Sonsuz T Y T? Neden Sonsuz T Y T? Şimdi önce onu bunu açıklayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki benim üç dört yıl önce çektiğim T Y T konu anlatımlarım var. Efsane mi? Hala efsaneler ve hala çok fazla izleniliyorlar. Bir sürü şey geldi. Hocam siz niye kamp yapmıyorsunuz? Hocam siz niye videolarınızı güncellemiyorsunuz? Evet, artık videolarımı güncelleme zamanım geldi ve öğrencilerimde hep şu eksikliği gördüm. Ya klasik soru kalıplarını görüyorlar ama o klasik soru kalıplarıyla yeni nesil soru kalıplarını bir türlü birleştiremiyorlar. Niye? Çünkü klasiği öğreniyorlar, yeni nesil birden karşısına gelince hangi soru tipine yakın, nerede ne yapması gerektiğini şaşırıyorlar. O zaman dedim ki ben öyle bir kitap yapayım ki, öyle bir kitap yapayım ki işte öğreten soruları verdikten sonra hemen onunla ilgili yeni nesil sorusunu vereyim ki öğrenci onunla onu birleştirebilsin. Evet, kitabımız böyle arkadaşlar. Bir öğreten sorularımız var. Birazdan içeriğini göstereceğim. Bir öğreten sorularımız var. Bir de bıyıklı sorularımız var. Nedir hocam bu bıyıklı sorular? Gerçekten bıyıklı ha. Bıyıklı sorularımız var. İşte senin öğreten sorulardan yeni nesil sorulara geçişini sağlayacak. En önemli noktası burası. İşte bizim bunu yaparken hedeflediğimiz şey senin tek hamlede T Y T'ni bitirebilmek. Ama bu yetiyor mu? Yetmiyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim geçen yıl, geçen yıl elli binden fazla öğrenciye ışık olan, elli binden fazla öğrenciye hem öğreten hem de yeni nesil mantığını kavratan Miray Yayınları T Y T Soru Bankamız var. İşte bu kitabın içerisinde her bölümün sonuna arkadaşlar şöyle şeyler yazdım. Birazdan göstereceğim. Ödevim. Ödev verdim sana. Evet, Miray Yayınları'ndan T Y T Soru Bankası'nın şu sayfası, şu testi çözeceksin dedim. Eğer İşte sistematik olarak bu ya söylediklerimi yaparsan T Y T sınavını tek adımda götüreceksin. Hocam bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Bir tane daha soru bankası alacaksın. Genel tekrarlarını o soru bankasından yaparak götüreceksin. Gerçekten efsane. Gerçekten tam aradığın gibi bir çalışma olacak. Şimdi tahtaya arkadaşlar soru sayılarını yazmayı unutmuşum. Şimdi burada anlattıklarımda göreceksiniz. Burayı çekiyorum ama sonrasında olmayacak. Araya ekleyeceğim çünkü burayı. Şimdi gelen sorulardan bir tanesi de hocam videoları tahtada mı çekeceksiniz yoksa tablette mi çekeceksiniz? Arkadaşlar şimdi sizin için en verimli nasıl olacaksa öyle yapacağım. Senin o konuyu nasıl daha iyi anlayacağını düşündüysem, yılların verdiği tecrübeyle sana nasıl daha iyi yansıtacağını düşündüysem öyle. Peki nasıl hocam? Arkadaşlar konu anlatım kısımlarını, özellik kısımlarını tahtada, öğreten soruları tahtada ama yeni nesil soruları, görselli olan soruları, daha görmen gereken soruları ise tablette yapıp video sürelerini de çok uzatmadan ama güzel de anlaşılır olarak senin için çok faydalı bir şekilde yapacağım. Beni diğerlerinden ayıran bir fark var arkadaşlar. Şimdi ben şunu yaşamanı istemiyorum. Ya soru bankasını eline aldığında konu anlatımı dinledikten sonra yapamadığım bir sürü sorunun çıkmasını istemiyorum. Yani bizim sonsuz T Y T kampımıza katılan bir öğrenci bu kitaptan çıktıktan sonra soru bankasındaki soruların yüzde seksenini en az çözmüş olmasını istiyorum. Peki nasıl olacak hocam bu? Ben on soruyla on beş soruyla konu anlatımı yapmam. Niye yapmam? Çünkü ben öğrencimin görmesi gereken her şeyi, görmesi gereken her özelliği ve görmesi gereken yeni nesil soruları da bu kitabın içerisine ekledim. bin beş yüz yetmiş altı tane soru var. Bak buraya. İşlem yeteneği kırk bir, temel kavram yirmi üç, kırk bir, yirmi bir. Bakın teklik çiftlik mesela arkadaşlar. Artık her yıl neredeyse ya T Y T'de ya A Y T'de geliyor mu? O zaman tüm soru tipini göreceksin. on soruyla olacak bir şey değil bu. Tüm mantığını göreceksin. Bak hepsini başlık başlık ayırdım. Normalde bitişik anlatırlar bunları. on beş soruda geçiştirirler. Böyle bir şey imkansız. Soru bankasına gittiğinde çatır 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 çözmeni istiyorum. Bak hepsinin soru sayıları, hepsinin soru sayıları. Ebu Bekok altmış dört soru yapamıyorsun değil mi? Yapamıyorum deyip duruyorsun değil mi? İşte bu altmış dört soruyu çözdüğünde yapamadığın hiçbir şey kalmayacak. Bunun içerisinde tekrar eden problemler de var. Mutlak değer altmış soru, üslü sayılar altmış altı soru. Bakın bir soru bankasından fazla soruyu çözmüş olacaksınız. Lütfen vaktiniz sizin için çok önemli. Vaktinizi böyle küçük konu anlatımlarına ayırıp da ondan sonra gidip de olmadı deyip başka yerlerden bir şeyler arayışların içerisine girmeni istemiyorum. Tek atışta. Tek atışta bitireceğiz. Bak Denklem kurma problemleri altmış iki tane soru var. Kesir problemleri de ayrı. Ha, normalde bunları birleştirip otuz tane soruyla geçiyorlar. Yani biz yüz taneye yakın sadece denklem kurma ve kesir problemlerinden çözeceğiz. He şunu da ekleyeyim. Hocam problemlerim sıfır, ne yapacağım arkadaşlar? Bir fasikül kadar. Hani alıp da bir fasikül çözüyorsunuz ya. Bir fasikülün içerisinde olan kadar problem sorusu çözeceğiz. Öğretenleri de olacak tabii içerisinde ama yeni nesilleri belli bir yerden sonra da hep yeni nesile dönüşecek. Bakın buraya. Mantık elli beş tane. Her yıl soru var değil mi artık? Kümeler altmış sekiz, fonksiyonlar içinden geçeceksin fonksiyonların. yüz elli beş tane soru çözeceğim sana. Veri istatistik her yıl soru var artık. Sayma, kombinasyon, binom olasılık. Ha şunu da söyleyeyim. Mesela bunları dinledikten sonra, bunları dinledikten sonra A Y T için tekrar bir çalışma yapmana gerek kalmayacak. Mesela olasılığın içerisine koşullu olasılığı da ekledim. Yani, yani buradaki dinlediğin konuları tekrar A Y T'de dinlemek zorunda kalmayacaksın. Tek atışta T Y T'yi bitireceksin. He hocam ne zaman başlayacaksınız buna? Biz iki Temmuz'da başlayacağız. Ama biliyorum ki binlerce, on binlerce öğrenci daha sonradan da başlayacak. Mezunlar gelecek, mezunlar için ayrı bir planım daha olacak. İşte biz iki Temmuz'da başlayacağız. Neydi sorumuz? Kimler katılacak? Sırayla cevaplıyorum şimdi. Arkadaşlar her seviyeye uygun. Ya hocam benim altyapım birazcık var diyenler var. Arkadaşlar yeni nesil mantığını tam oturtamadınız. O soruları birleştireceksiniz. Her seviyeden soru var içerisinde. En temelden en tepeye. Hocam sıfırım tam senlik. Hocam orta düzeyim tam senlik. Hocam T Y T'yi tam bir tekrar etmem gerekiyor. Mezuna kalacağım falan tam senlik. Yani her seviyeye hitap eden bir e, seri olacak arkadaşlar. Sonsuz T Y T kampımız. Hocam ne zaman bitecek? En önemli noktası burası arkadaşlar. Bir kere pazar günleri, pazar günleri sadece pazar sohbetlerini yapacağız. Haftamızı değerlendireceğiz. Güzelce farklı bir oynatma listesi yapacağım onun için. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bizim T Y T dediğimizi komple tahtaya yazdım. otuz beş tane başlık. Ne yok bunun içerisinde burada? Polinomlar, ikinci dereceden denklemler yok. Niye? Onları çünkü A Y T kitabın içerisine koydum ve T Y T'de iki üç yıldır zaten bunlardan soru gelmiyor. A Y T kısmına kaydı. Onları zaten A Y T'de yapacağız. Zaten A Y T ile ilgili de söyleyeceklerimiz var. Önce bir bunu anlatayım. A Y T kampını da nasıl yapacağımızı anlatacağım. Şimdi planlamam şu arkadaşlar. yirmi yedi başlık. İlk yirmi yedi başlığı altı Ağustos tarihinde bitireceğiz. altı Ağustos tarihine kadar yaklaşık otuz otuz iki gün falan, otuz dört gün falan var herhalde. Tam e, hatırlamıyorum şimdi. Biz burada hareket problemlerine kadar altı Ağustos tarihine kadar bitireceğiz.
Dolu dizgin gideceğiz. Size ödevlendirmelerinizi, he, bu programa uymayıp da bir tık geride kalanlar olabilecek mi? Belki olabilecek. Ama onlar da işte devam ede, devam ede götürecekler. Birazcık kendilerini esnetebilirler. Ben videoları erkenden her günü gününe yayınlayacağım ki daha sonradan başlayan arkadaşlar ve gelecekteki başlayan arkadaşlar için her şey yerli yerine otursun. Yani altı Ağustos tarihimiz aslında T Y T'nin ana kısmı dediğimiz, işte kaç soruyu oluşturan geometri hariç yirmi beş soruyu oluşturan kısmını biz altı Ağustos'ta bitireceğiz. Kalan kısma geldiğimizde işte orada A Y T de devreye girecek. İşte biz yani Ağustos ortalarında A Y T matematikten de çalışmalarımıza başlayacağız. Biliyorsunuz ki geçen sene efsane olan Üstad, A Y T matematiğin üstadı. Yine aynı şekilde bununla Miray Yayınları A Y T Soru Bankası'nda eş zamanlı olarak videolar çekeceğim. He hocam bu kitap var, bende videolar güncellenecek mi? Hayır, videoları güncellemeyeceğim ama şunu yapacağım. Biliyorsunuz ki tahtadaki anlatımların video süreleri çok uzun arkadaşlar, değil mi? İşte ben daha hızlı bir şekilde iş, işte incelemek, işlemek isteyen arkadaşlar için bir de tablette yapacağım onu. İstersen tahtada dinle, istersen tablette dinle. Video sayıları hemen hemen yarı yarıya düşecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Yani biz altı Ağustos'ta hareket problemlerini bitirdikten sonra buraya devam edeceğiz. Tabii ki devam edeceğiz. Ama işte buradaki konuların bazılarını arkadaşlar işte fonksiyonlara ayırabiliriz. Birçoğunu siz ne yapıyorsunuz? Daha sonraya bırakıyorsunuz. Şuraları birazcık çözeyim, problem tekrarı yapayım gibi şeyler yaşıyorsunuz. O yüzden bizim için temel bitirme zamanı aslında altı Ağustos. Sonra arkadaşlar burada uzun uzun konular olduğu için burası Ağustos'un sonu Eylül'ün başı gibi bitirmiş olacağız. Yani okullar başlamadan, okullar başlamadan T Y T matematiği bitirmek istiyorum ve T Y T matematiği bir seferde bitirmek istiyorum diyen birileri varsa bu kampa katılsın. Bakın geçen yıl ve ondan önceki yıl yaşadığım bir sürü şey var. Yorumları okursunuz, görürsünüz. Yani gidiyorlar, dinliyorlar, sonra geliyorlar. Gidiyorlar, dinliyorlar, geliyorlar. Tek seferde. Tek seferde bunu bitirmek istiyorsan konuyu anlat, anlatımından sonra seni ödevlendirip kontrol edecek birisi arıyorsan bu kamp senin için. Kontrol eden, evet. Güzel bir grup kurup o grubun içerisinde bir işte şey oluşturup, çetel oluşturup kimler ödevini yaptı, yapmadı bunları yapmayı planlıyoruz. Ama tabii ki sizlerin katılımlarıyla. He, sorularımıza devam edelim. Hocam günde kaç video gelecek? Arkadaşlar bazı günler, bazı günler işte konusuna göre. Mesela işlem yeteneği iki video olacaksa arkadaşlar o gün iki tane. Yani aslında biz bazı konular iki güne sarkacak ama çoğu konuyu bir günde bitirmeye çalışacağız. Yani bir video gelen günlerde olacak. Bir videoda konu bittiyse bir günde, iki, bir video gelecek ama o konu iki videoda bittiyse iki video. Videolar sabah kaçta gelecek? Sabah onda videomuz, ilk videomuz gelecek. İki tane video varsa on birde de diğeri gelecek. Üç tane varsa on ikide de diğeri gelecek. Yani Sistematik olarak o arada sana kırk dakika dersini dinlettirip teneffüsünü yaptırıp sonra videosunu yayınlayacağım. He hocam ben iki Temmuz'da başlamadım, canın sağ olsun. iki Temmuz'da illa başlayacaksın diye bir şey yok. İlerleyen süreçte de başlayabilirsin ama senden isteğim yazı güzel değerlendirmek istiyorsan, işte T Y T matematiği yazın bitireceğim ben diyorsan tabii ki iki Temmuz bizim için bir milat olacak. Daha sonra başlayanlar için de aynı şekilde bu programa uyarak gün gün video video götürecekler. Kaç video olacak arkadaşlar? Yani video sayısı videoların uzunluğuna göre bakacağım. Yani seksen ile doksan yüz arasında bir video olur diye düşünüyorum. Yani videoları böyle çok da uzun yapmadan birkaç, birkaç videoyu bölerek de götürebilirim. Baktım işte son video kısa kalıyor. O zaman birleştirip bir saatlik bir video da yapabilirim. Bu o şeye göre değişecek ama sizin izleyeceğiniz video sayısı yüzü geçmeyecek bütün konu anlatımlarımda. Hocam eski kitabınızı aldım. Nerede eski kitabım? Arkadaşlar benim biliyorsunuz tahtada anlatım kitabım var. Eski bu kitabınızı aldım. Bu kitabınızdan ilerliyorum ben. Evet arkadaşlar bugün bile sordum arkadaşlara. Bugün bile bu kitaptan sipariş verenler var. Çünkü o tahtadaki anlatımlarımız tamam yeni nesil yok içerisinde belki ama konuyu özünü öğreten videolar. Ha bunda da yok mu? Var arkadaşlar. Zaten bunun içerisindeki soruların yüzde yetmişini falan kullandım ve içerisine yeni nesil soruları ekleyerek daha güzel bir kitap haline getirdim. Bu videolardan ilerleyen arkadaşlarımız da bir şey kaybetmeyecekler. Ama ne istiyorum senden? Miray Yayınları'nın T Y T Soru Bankası'nı alıp ödevlerini düzgün bir şekilde hemen konu bittikten sonra açıp o konuyla ilgili soruları güzel bir şekilde çözmen. Bu şekilde güzel güzel ilerleyeceğiz. Hocam mezunum ben. Arkadaşlar mezunlar için, böyle seviyesi iyi olan mezunlar için ilerleyen süreçte bir programım daha var. Onu açıklamıyorum şu anda ama e, ama yani matematik düzeyim düşük. Ben on seviyelerinde matematik yaptım, on on beş seviyelerinde yaptım. O zaman bu kampa katılıp güzel bir şekilde ilerleyebilirsin. Heh, şimdi geldik işin püf noktalarından bir tanesine. Hocam diğer dersler ne olacak? Arkadaşlar ben bu kampı yaparken sadece matematik kampı olarak yapmayacağım. Senin fen çalışmana, senin sosyal çalışmana, senin Türkçe çalışmana da rehberlik yapacağım. Yani bu kampı yaparken sana paragraf sorusu bankası da çözdüreceğim. Bu kampı yaparken sana belki fen de çözdüreceğim. Bunları da sürekli sana söyleyeceğim. Bak bugün bunu da yapacaksın. Bugün bunu da yapacaksın deyip güzel bir şekilde planlayarak götüreceğiz. Çünkü bu işin sadece matematikle olmadığının çok farkındayız. Sen de bunun farkına varıp güzel bir şekilde. Ama şunu tekrar ekleyeyim arkadaşlar. Gerçekten efsane bir kitap.
Gerçekten efsane bir program oldu. Bu programa mutlaka katılmaya çalışın. Sonradan pişman olmayın. Neden pişman olmayın diyorum? Arkadaşlar T Y T Matematik biliyorsunuz başınıza bela. Sonra A Y T çalışmalarına geçebilmek için T Y T matematiğim bitti diyebilmen lazım. İşte bir soru bankasını bitirmen lazım. Ben sana o soru bankasını döve döve, döve döve, bağıra bağıra, çağıra çağıra, güle oynaya çözdüreceğim. Ve gerçekten geldiğin noktaya sen bile inanamayacaksın. Hadi kitabımızın içeriğine bakalım mı? Bakalım mı? Hadi. Evet, şimdi bu güzel kitabın, bu efsane kitabın, sana rehber olacak bu kitabın içeriğine bir bakalım. Şimdi bir kere kitabımız arkadaşlar şöyle kabartmalı kabartmalı, güzel kapaklı, T Y T Matematik Sonsuza Yükselim Kampı Sıfırdan Sonsuza Video Ders Notu. Açıyoruz şöyle bakın, daha ilk defa açıyorum. Hmm. Şöyle siz de hemen açarken böyle. Şimdi buraya geliyoruz. Güzelce ön sözümüz var. Var bir hayalimiz var burada. Buraya hedefini, hedefini yazıyorsun, tamam mı? Hedefini yazdıktan sonra arada motivasyonun düştüğünde geleceksin buraya, bakacaksın. Ve ben de, ben de bir süre bir süre son şeye kadar değil imzalıyorum. Değerli öğrencime selamlarla, değerli öğrencime, cime, sevgilerimle, sevgilerimle imzamı da çakıyorum. Hı. Hemen içeriğine de bakıyoruz. otuz beş bölümden oluşuyor ve iki yüz seksen sekiz sayfa. Bir soru bankası gibi. Şimdi bak güzelce inceleyelim şimdi. Temel işlem aritmetiği. Her yıl soru geliyor mu artık? Geliyor. Böyle kutulu mutulu sorular, şöyle sorular, bak işlem önceliği, tamam mı? Her yıl geliyor mu? Geliyor. Şimdi bak konuyu anlatıyorum. Öğreten sorularını veriyorum. Hemen sınavda çıkmış veya çıkabilecek soruların benzerlerini, bu mantıkları kullanacağın soruları veriyorum. Hemen x'lere geçiyoruz bakın. X'lere geçiyoruz. Sonra x'lerle ilgili bilinmeyenlerle, cebirsel işlemlerle ilgili yapılabilecekler. Sonra işte farklı bir bölüme geliyor. Unutmalarımız var. Notlarını alıyorsun, böyle böyle ilerliyor. Ondan sonra yine bak hemen e, klasik sorusundan arkasına hemen yeni nesil sorusu geliyor. Ondan sonra da arkadaşlar yeni nesil sorularla olayı tamamlıyoruz. Şöyle bütün bölümleri göstermeye çalışacağım. Bakın temel kavramlar yine klasik sorularımızla başlıyor. Sonra klasiklerin yeni nesilleri bak. Her yıl geliyor mu sınavda aşağı yukarı geliyor. Bu yıldaki sorular mı? Sordular. Var, sordular. Ondan sonra tanımlarımız, unutmalarımız. Bak önce şey sorular, öğreten sorular, ondan sonra bıyıklı, bıyıklı sorular. Bıyığı söylemeyi unuttuk ya. Yeni nesil demiyoruz bunlara. Nasıl sorular? Bıyıklı sorular unutmalarımıza devam ediyor. Şimdi arkadaşlar yine bu şekilde temel kavramları öğretiyoruz. Ondan sonra yeni nesil mantığını oturtarak götürüyoruz. Şimdi bakın ilerliyor. Tamamen görsel harikalık, görsel harikalar var ve sınavda Karşınıza gelebilecek her şey var. Görüyor musun? Yeni nesil mantığını tamamen oturacağız. Ve burada ne var? Ödev. Miray T Y T Soru Bankası sayfa on dört yirmi beş aralığında iki, üç, dört, beş, altı, yedinci testleri gömgeç kardeşim diyor. Tamam mı? Evet, teklik çiftlik mesela. Her yıl soru geliyor mu artık? Geliyor. Konusunu anlatıyorum. Özelliklerini veriyorum. Sonra sınavda gelebilecek bıyıklı sorular, bıyıklı sorular, bıyıklı sorular. Bu sorular sana çok şey kazandıracak. Bak görüyor musun? Şu sorunun aynısı, şu sorunun aynısı bu yıl T Y T'de mi A Y T'de mi birinde var da ne diyordu bakın? Sayfa numaralarından ikisi çift biri tek olduğuna göre. Orada sayfa numarası değil sayıları direkt vermiş. İkisi çift biri tek olduğuna göre diyor. Soruyor. Sordu. Aynısı. Yani bunu yapsan yapan çat yapıştırıp geçecekti. Bulduk yani soruyu. Tamam mı? Bakın pozitiflik, negatiflik yine aynı şekilde devam ediyor. Ödevleri var arkadaşlar. Efsane bir kitap ya. Ya böyle anlatılmaya şey olmaz bakın. Görüyorsun yeni nesil mantığı. Tüm soru tiplerinin, ha klasik, bakın şunlar da var. Klasik ÖSYM tarzı sorularımız da var. İlla böyle resimli görsel değil, onlara da alışacaksın ama klasik ÖSYM tarzı sorularımız da var. Çünkü ÖSYM klasik sorularda çok fazla soruyor. Bakın asal sayılar, bakın her şeyi başlık başlık aldım. Efsane bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Asal sayılar öğreten sorularımız, arada onlarla ilgili bıyıklı sorularımız. Bakın bıyıklı bıyıklı ve özel sayılar. Özel sayılar da her yıl sınavda soruluyor değil mi artık? Şimdi faktöriyel. Bakın faktöriyel bir şey göstereyim mi size? Yine T Y T sınavında çıkan soru. Aha burada var bak. Bak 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 nerede o? Nerede o? Yo, EBOB EKOK'ta EBOB'unu soruyordu. Faktöriyel EBOB ama EBOB EKOK'un içerisinde var. Evet, faktöriyel de her yıl alışkanlık haline getirdiler arkadaşlar. Öğreten sorular hemen arkasından bıyıklı sorularla devam ediyor. Ödevini veriyorum. Çözüyorsun, geçiyorsun. Hadi şöyle hızlıca çevireyim. Her bölüme bakmayayım, göstermeyeyim artık. Mantığı anladın. Öğreten soru, bıyıklı soru. Öğreten soru, bıyıklı soru. Yani orada konuyu güzel bir şekilde öğrendikten sonra o öğrendiğin kısımla alakalı yeni nesil yaklaşımını vereceğim sana. Öğrene, öğrene, öğrene gideceksin. Bir şey söyleyeyim mi? Emsalini bulamazsın. Emsalini bulamazsın. Ben yaptım diye söylemiyorum. Ve soru sayıları bir soru bankasından fazla. Gerçekten inanılmaz derecede güzel bir kaynak oldu diyebilirim arkadaşlar. Şöyle hepsini göstereceğim. Hepsini göstereceğim. Hızlı hızlı sayfalarını çevireyim. Bakın EBOB EKOK'a geldik arkadaşlar. EBOB EKOK. Öğretiyorum, öğretiyorum. Yenisini çat veriyorum, geçiyorum. Tamam mı? Notlarımız, özelliklerimiz, örneklerimiz, her şeyimiz var. Bıyıklı sorumuz EBOB EKOK problemlerine geçtik bakın. EBOB EKOK problemlerini kolaydan zora doğru götürüyoruz. Ekok problemleri, burada ekok kullanılan problemler. Bakın ondan sonra tekrar eden problemler. Hepsi, her şey burada. Her şey burada. Efsane. Bakın rasyonel sayılar. Standart rasyonel sayıların haricinde yeni nesil rasyoneller de geliyor değil mi? Böyle şekillendirilmiş. Her şey var. Her şey var adım adım. İlmek ilmek dokuyacaksınız arkadaşlar. Evet, rasyonel sayılar. Şöyle ilerleyeyim arkadaşlar.
Şöyle ilerleyeyim. Bakın ondalık sayılar, rasyonel sayılarla ilgili çıkmış soruların benzerleri, çıkabilecek soruların benzerleri. Bakın üçgen eşitsizliği ile ilgili sormuşuz mesela. İlerliyorum. Birinci dereceden denklemler, yine öğretenler bıyıklılar, öğretenler bıyıklılar, öğretenler bıyıklılar. Görüyor musun? Soruların güzelliğini görüyor musun? Evet, devam. Devam ediyoruz. Basit eşitsizliklere geçtik arkadaşlar. Basit eşitsizliklerden de yine efsane bir konu anlatımı ve efsane şeyler. Mutlak değere geldik. Mutlak değerde de yine arkadaşlar bakın efsane sorular, efsane sorular var. Klasik ÖSYM tarzı sorular ve ne de var arkadaşlar yine? Ee, beceri temelli sorular da var. Yine sınavda çıkan sorunun, sınavda bu yıl T Y T sınavında çıkan sorunun hemen hemen aynısı. Hemen hemen aynısı. Sadece orada S A falan diyordu. Gerçekten yani sınava girmeden tutturmuşuz. Sınava üslü sayılar arkadaşlar. İlerliyorum. İlerliyorum. Şöyle problemlere doğru gideceğim. Bakın üslü sayılardan da yine klasik ÖSYM'ler, şeyler. Ondan sonra bakın üslü eşitsizlikler. İşte nereye geldik? Köklü sayılar. Bakın köklü sayılardan da yine bu uzunluk ölçülerinden çok fazla soru soruluyor değil mi? Hepsini özelliklerine göre vere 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 ilerledik. Unutmalarımız, örneklerimiz, özelliklerimiz hepsi burada arkadaşlar. Yeni nesil sorularımız. Of ne kitap olmuş, ne kitap olmuş, ne kitap olmuş. Gerçekten benim bile çözesim geldi. Benim bile çözesim geldi. Evet, nereye geliyoruz şimdi? Çarpanları ayırmaya geldik. Bakın çarpanları ayırmaların yeni nesilleri gerçekten bulunmaz bir kaynak olmuş ya. Evet, oran orantıya başladık arkadaşlar. Klasikleri, sonra yeni nesilleri. Klasikleri, yeni nesilleri. İlerliyorum. Hadi şöyle problemlere bir bakalım. Bakın öğreten problemlerle başlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra öğreten problemlerimiz devam ediyor, devam ediyor. Öğreten problemler. İlk yirmi dört sorumuz, hatta ilk kaç sorumuz? otuz iki sorumuz öğreten soruymuş. Ondan sonra bıyıklılar başlıyor. Bıyıklılar başlıyor. Bu bıyıklılar başa bela mı olacak? Hayır. Hepsini öğreneceğiz. Gördünüz mü? Soruların güzelliklerine bakın. Evet, geçtik arkadaşlar şimdi kesir problemlerine. Kesir problemlerinde yine öğreten sorularımız. Öğreten sorulardan sonra yeni nesil sorularımız başlıyor. Şöyle yaş problemleri bak, efsanelere bak, efsanelere bak. Hızlı hızlı çeviriyorum artık. Hızlı hızlı çeviriyorum artık. Problemleri çözdüğünüzde zaten bir fasikül çözün diyoruz ya. Bunu zaten bir fasikül çözmüş olacaksın. Konuyu önce öğreneceksin. Ondan sonra yeni nesillerini. Bakın işçi problemleri. Çok güzel sorular var. Hareket problemlerinden kaç soru varmış şuraya yazmıştık. Kaç soru? kırk altı tane soru varmış arkadaşlar. Yenisi eskisi.
Ve hareket problemlerinden sonra T Y T'nin şey kısmı dediğimiz kısmı bitirdik arkadaşlar. Ondan sonra diğer kısma geçiyoruz. Onları da hızlıca göstereyim. Aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hepsinde yeni nesili, eski nesili karışık. Böyle bıyıklı mıyıklı öyle devam ediyoruz. Ama en önemli kısmı ödevlerimiz. Ödevlerimiz nerede arkadaşlar? Miray Yayınları T Y T Soru Bankası'ndan. Hadi bakalım, hadi bakalım. İnşallah bu süreç hepimiz için, hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Çok güzel çalışmalar olacak. Bu yıl tamamen sizinleyim. Bu yıl tamamen kendimi size adadım. Sizler de güzel çalışırsanız o hayale hızlı bir şekilde ulaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.